Selam. Bugün sizlerle birlikte sınav kombinimi hazırlayacağız. O zaman başlayalım. İlk önce şöyle lila rengi bir tane şapkonlu şapkonlu diyeyim, söyleyemiyorum. Böyle bir tane üstüm var. Sonra böyle bir siyah alt. Böyle bir taç, bunu da şoktan almıştım. Ay. Böyle çilekli çoraplar. Bunları A yüz bir'den almıştım. Böyle bir toka. Sonra böyle bir Kemal Atatürk'lü kolye. Böyle kulağımda da e, iki delik olduğu için böyle küpeler. Evet arkadaşlar, kombinim böyleydi. Beğendiyseniz like atın ve abone olun.